Özellikle gençler başlığını taşıyan projeler ve çalışmalar çok ama çok kıymetli. Bunlar bizim geleceğimiz.
Büyükşehir Belediyesi tarafından Yenibağlar Mahallesi'ne kazandırılan Gençlik ve Spor Merkezi hizmete açıldı.
Bunlar bizim geleceğimiz. Vazifeleri gerçekten önemli değil. Onların iyi yetişebilmesi, onların hayata güzel hazırlanması bizim için çok değerli, kıymetli. Gençlik merkezleri ve millet kıraathanelerinde gençlerimiz ders çalışabiliyor. Ücretsiz internet imkanı buluyor. Kütüphane hizmetlerinden kolayca yararlanıyor. İnşallah temennimiz o ki gençlik merkezlerinde vakitlerini geçiren, spor tesislerinde sporla, spor ahlakıyla yetişen, annesine, babasına, atasına saygılı, küçüklerini seven, vatanına, bayrağına, devletine, dinine, diyanetine saygıda kusur etmeyen nesiller yetişsin istiyoruz. Bizim böyle bir derdimiz var. İşte onu da tamamlayacak projelerden bir tanesi. Hayırlı uğurlu olsun.